590,5 hektarlık alanda, yaklaşık 75 bin kişinin yaşaması öngörülen yeni bir şehir doğacak Nilüfer'de. Halk arasında Görükle Mera, Ekokent projesi olarak bilinen 1/1000 ölçekli Nilüfer Batı Gelişme Bölgesi Uygulama İmar Planı Nan bahsedeceğiz bugün yine. Kısa bir hatırlatma yaparak başlayalım öncelikle. Ekokent projesi, Nilüfer Belediye Meclisi'nin Mayıs ayındaki toplantısında kabul edildikten sonra Büyükşehir Meclisi'nden de oy birliği geçmişti. Planın %77,31'lik kısmı Kurtuluş Mahallesi sınırları içinde yer alırken %17,80'lik bölümü 30 Ağustos Zafer Mahallesi'nde, %4,89'luk kısmı ise Balkan Mahallesi sınırları içinde kalacak şekilde belirlenmişti. Daha önce Ekokent'in %77,31'lik büyük bölümünü içine alan Kurtuluş Mahallesi'nin muhtarı Mehmet Aydın Saldız askıdaki plan değişikliğine itiraz etmişti. Bursa Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'na sunulan itiraz dilekçesinde, plan dışında kalan tarım arazilerinin imar yolları ile bölünmesi, planın batı sınırındaki 30 metrelik Naim Süleymanoğlu Bulvarı'nın Ekokent projesinde yürütülmediği, böylelikle taşıt ve trafik akışının bütünlüğünün sağlanmadığı gibi çeşitli gerekçelere yer verilmişti. Edindiğim bilgiye göre, 23 Ağustos 2022-22.09.2022 tarihleri arasında askıya çıkarılan, Nilüfer ilçesi, 1/1000 ölçekli Nilüfer Batı Gelişme Bölgesi Uygulama İmar Planı'na son günde akademik odalardan da itiraz geldi. İmar uygulamasında İmar Kanunu'nun 18. maddesi gereğince sosyal donatı alanları için bırakılan %45'lik düzenleme ortaklık payı, DOP, kesintisi yapılarak plan içindeki bütün parsellere imar hakkı verilecekti. Vatandaşın tarla vasfındaki arazisinden DOP alındıktan sonra kalan kısmının vatandaşa müstakil arsa olarak verilmemesi, çok hisseli parsellerin oluşturulması görüklelileri memnun etmemişti. Akademik odaların itirazında benzer gerekçeler var mı? Detaylara ulaşınca ayrıca paylaşacağız. Ürünlü Yaylacık çatı hattı acilen ele alınmalı. Dün bu sütunlarda Nilüfer Akçalar'daki kaçak yapılaşmaya dikkat çekmiştik. Tarım alanlarının sanayiye nasıl kurban gittiğini bir parsel üzerinden örneklendirmiştik. Yazının ardından çok sayıda geri dönüş aldım. Bazı yeni ihbarlar da geldi. Hepsini elbette tek tek inceleyeceğiz. Ancak şimdiden şunu ifade edebiliriz. Ürünlü Yaylacık çalı hattı ciddi şekilde acilen ele alınmalı. Burada faaliyet gösteren plansız işletmeler atıklarını nereye salıyorlar, kaçaklar mı? Bursa'nın daha fazla zarar görmesini istemiyorsak tüm bunlar derhal sorgulanmalı. Kaçak faaliyet gösteren işletmelerin tamamı ortadan kaldırılmalı. Yanındayım demek yeterli mi? Şunu da artık bilmek zorundayım, siz gerçekten benimle birlikte misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor, bazılarınızın da isteyerek veya istemeyerek zarar verdiğini de görüyorum, artık karar verin.
Bu halk düşmanlarını beraber yenecek miyiz, yenmeyecek miyiz? Ya bana katılın ya da şu anda yolumdan çekilin. İn ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yol arkadaşlarına yaptığı dünkü bu ikinci çıkış doğal olarak çok konuşuldu. Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmasına yazının son bölümünde bugün için girmeyeceğim. Sadece yerelde de CHP'lilerin yanındayım etiketiyle sosyal medyada yaptığı paylaşımlara değineceğim. Bir partilinin liderine destek olmasından daha doğal bir şey olamaz. Ancak en büyük destek sadece yanındayım diyerek Kılıçdaroğlu'yla birlikte olan fotoğraflarımı paylaşmaktır. Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nun kısa süre önce sosyal medyada yaptığı şu çağrının hakkını vermek midir? AK Parti'nin ihalecisi kötü, gelsin bizimkiler demeyenler yol arkadaşım olacak. Şimdi bazı sermayedarlar, bir takım medya üzerinden, bazı kurmaylarımın beşli çetelerle görüştüğüne dair haberleri devreye sokacakları bilgisi geliyor. Kimlerin bu operasyonun arkasında olduğunu da biliyorum. Benim böyle kurmaylarım olmaz. Oldurtmam. Benimle olacaklara net söyledim. Bay Kemal'de komisyon olmayacak, ihale olmayacak, haksız zenginleşme olmayacak. Benimle yürüyecek olanlar, bunu bilerek gelsinler. Bırakın herhangi bir kurmayımı, bu çetelerle pazarlık yapan evladımın bile gözünün yaşına bakmam. Gidenlere de uğurlar ola. Takdir sizin.